Blarstars oynayacağım. Şu an kardeşim yanında. Oynuyoruz şu an. Bu kardeşim. Tamam, hazır verdim. Bu arada kardeşim üç bin dokuz yüz otuz altı kupa. Ben beş bin altı yüz otuz dokuz kupayım. Yüklü video yüklüyorum. Siz abone ve like atarsanız ben çok video yüklemeye devam edeceğim. Kardeşim öldü. Olsun. Ne de yeneriz. Kaçtım. Kardeşim ya saldırma. Yine ölecek. Öldü. Mico'yu havadan zıpladığı için hiç yenemiyorum. O yüzden de Mico'yu öldürmek biraz zor oluyor. Kardeşim yardım etse yeneceğiz. Koşup alıp neyse. Aldık, kazandık kardeşimle. Tamam. Tekrar oynaya başla. Bakalım basacak mı kardeşim? Bastı.
Let's party!
Tamam. Kardeşim sadece güç güç küp güç küpleri toplasa yeter yani. Yeneriz. O toplasa yeneriz yani. Şu an bir şey diyor gibi geliyor ama gel, gelmiyor sesi. Yeneceğim. Aldım.
Search for the win!
Tamam, yukarıda. Hadi be, canı çok az. Öldüm ya. Olsun. Yine hala artı yedik. Çıkalım. Knockout. Knockout'ta açmasını bekliyoruz.
I bring you the gift of darkness.
Hayır, hazıra basıyor ama yine de tamam. Diğer el nakavtı açar. Şu an kardeşim oda, oda, odadayım. Beni bulmaya çalışıyor ama ben bir yere saklandım, beni bulamıyor. Şu an dolabın içindeyim, beni bulamadı. Öldü. Ölmese şaşarım. Hadi be. Aldık mı? Hayır. Ömer. Kardeşim ya. Oynasana. Sonraki devam ediyor.
Mortis, bringer of doom.
Tamam. Şu an kardeşim video çektiğimi bilmiyor.
Go, go, go!
Bu arada arkadaşlar bu efsanevi yazdı. Efsaneviden çıktı. O kadar neri sevindim ki. Efsanevi efsanevi dedim. Hemen alıp buradan çıkmalıyım yoksa öleceğim.
Yo, dude!
Çıktım. Dur ölmeyelim. Yanlış yere. Heh. Aldım. Şu an öldürüyorlar herkesi. Hadi be, öldüm. Kardeşim de öldü. üç eksi yedik olsun.
Somebody call for Surge?
Knockout aç, knockout.
Have much fear, Mortis is here.
Hala hazır veriyor ya.
How may I help you?
Tamam, başladık.
Five percent discount on selected items.
Arkadaşlar bu arada Brawl Stars videosu ekle. Bir sürü Brawl Stars videom var. İzleyebilirsiniz.
Touch the merchandise.
Bazılarını ses koymasını engelledim yanlışlıkla. Çok kötü oldu o videolar. O videolar. O videoyu silsem mi silmesem mi karar veremedim.
<laughs> Everything is fine.
Sesimi duydunuz mu? Money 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 money. Kazandık.
How may I help you?
Tamam oynayalım hadi. Hızlı ver. Tamam. Hıp hızlı yenmemiz lazım. Oyun sesi olsun.
Five percent discount on selected items.
Duvara sıktım. Oynamıyor. Heh.
That's coming out of your paycheck.
Aferin.
Here is your refund.
Aldım. Nerede öldü? Her yerden vuruyorlar ya. Öldüm ya. Tamam arkadaşlar.
Open for business.
Hepinize teşekkür ediyorum. Videoyu izlerseniz de teşekkür ediyorum. Bay bay.